Hepinize yeniden merhaba, Atölye Mimu'ya hoş geldiniz. Geçen seferki videomda sizlere yuvarlak çanta tabanı yapımını göstermiştim. Bugün de bu çantaya sap yapacağız. Taban istediğimiz boyuta geldikten sonra hiç artırma yapmadan her sık iğneye birer kere batarak düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Ve çantamız bu şekli almış oluyor. Başlangıç ipini buradan koparmamanızı söylemiştim. Çünkü renk geçişlerini ben yine buradan yaptım. Renk geçişlerinin olduğu kısım böyle kenarda kalacak. Şimdi sap için her iki taraftan da eşit bir şekilde sık iğne bırakıyoruz. Sayalım. bir, iki. Buraya ben bir işaretledim yine. Diğer taraftan da on tane sayayım. Eşit olacak mı ona bakalım. Buradan da on tane ayırdığımda sapların arasında bu kadar bir boşluk kalacak. Bu benim için yeterli. Yerimi kaybetmemek adına yine bu şekilde işaretleyeceğim. Şimdi işaretlediğim yere kadar her sık iğneden birer kere batarak örmeye devam ediyorum. Burayı işaretlemiştim. Şimdi şuradan son sık iğnemi de yapıp istediğim uzunluğa gelene kadar zincir çekeceğim. Ben otuz santim olmasını istiyorum sapımın. Bakalım kaç zincir çekeceğim. Önce bir öreyim, ölçeyim. Sonrasında görüşürüz. altmış beş tane zincir çektim. Şimdi ölçüyorum. otuz santim benim için yeterli.
altmış beş zincir çektim, sapı ölçtüm, otuz santim oldu. Şimdi bu işaretlediğim yerin hemen yanındaki sık iğneye batırıp şöyle ipi arkadan şu şekilde batırıp sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şimdi yine işaret ipimin olduğu yerin bir önceki sık iğnesine kadar ördüm. Tekrar altmış beş tane zincir çekip tam buradan birleştiriyorum. Tekrar altmış beş tane zincir çektim. İşaret ipimi taktığım yerin bir yanındaki sık iğneden bu şekilde geçiriyorum. Ve diğer sapın olduğu yere kadar sık iğne örerek devam ediyorum. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi bu zincirin üzerine öreceğiz. Şimdi iki tane, yani yine sık iğne gibi iki tane zincirin iki ipi yukarıda, bir ipi altta kalacak şekilde tığımızı batıyoruz. Tekrar yine sık iğne tekniğiyle sapın sonuna kadar geliyorum. Buradan aynı şekilde devam edip diğer sapın da üzerinden sık iğne yapıyorum. İki sıra ördüğümde bu şekilde oldu. Ben şimdi bu sık iğnelerin üzerine birer kere daha geçip bunu üç sıraya tamamlayacağım. Bu şekilde olacak. Kalın, güzel, sağlam bir sap elde etmiş olacağız. Bu tekniği uygulamamın en önemli nedenlerinden bir tanesi çantayı aslında tek bir parçada bitirmiş oluyoruz. Böyle olunca bence sapları daha sağlam oluyor ve daha kullanışlı oluyor. Hani farklı bir sap yöntemi de uygulayabiliriz. Ama dediğim gibi tek parça olması kullanış açısından daha güzel, sağlamlık açısından da daha iyi.
Bu şekilde bir kere daha dolanıp çantamızı bitirmiş oluyoruz. Sap kısımlarını da tamamladım. Bir zincir çektim. Sonra iki sıra sık iğne ile devam ettim. Evet, ütülediğimde çok daha güzel duruyor sap kısımları. Şu an biraz kırışık duruyor. İpi kestim. Şuradan şöyle çekiyorum. Biraz böyle sıkıp şu sırayla aynı hizada göstereceğim. Şimdi şu içeriye doğru ipi bir çekeyim. Bakın böyle iyice sıktığımda herhangi bir potluk olmuyor. Şimdi bir düğüm atalım. Bu ipi şuralara bu şekilde geçirerek saklıyorum. Biraz aşağıya doğru uzatacağım bunu. Birkaç tane de düğüm atacağım ki çözülmesin, sağlam olsun. Gördüğünüz gibi çantamız tamamlandı. Bunu bu şekilde astarsız olarak da kullanabilirsiniz. Plaj için bence gayet uygun. Günlük kullanım yapmak isterseniz içine astar da dikebilirsiniz. Bu videomda ikili sap yapımını gösterdim. Bir sonraki videomda hiç e, ipi koparmadan yine tek parça halinde üçlü bir sap yapımını göstereceğim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.